Aynı şimdi minval aynı gidiyor şu anda. Mevla-ı haramları camileri kapattırdı. Evlerinizde oturmak imledi. Siz dükkanlarda rahat durmuyorsunuz. Ne namaza gidiyorsunuz ne haramdan kaçıyorsunuz ne faizden kaçıyorsunuz. Ne dükkanlarda müzik çalgı. Ya arkadaş marketine git çalgı. Ondan sonra tersine git çalgı. Nereye gitsen çalgı. Hep müzik, hep müzik, müzik. Ya bir tane ya İslam ülkesinde bir tane dükkanda ben Kur'an sesi dinlemedim ya duymadım ya. Kur'an sesi değil, duymadım ya. Ondan sonra niye ekonomik, niye altı yükseliyor? Niye dolar yükseliyor? Suçu bir yerlere bağla. Bağlasan ne olacak ya? Türkiye'de suçu bir yerlere bağlasan ne olacak? Değil mi? Ne babalar gördük biz, kara olanlar gördük, babalar gördük, bilmem ne vatandaşlar gördük. Hep bir sürü reisler geldi geçti. Bak gene bela bitmedi. Zamlar gene bitmedi. Sıkıntı, bunalımlar, intiharlar gene bitmedi. Halbuki demek ki esas sebep ne? Bizim Allah ile kopukluğumuz. Elektrik gelmiyor buraya. Karanlıkta kalmışız. Kalbimiz karanlıkta. Hakkın nuru neyin hak neyin doğru olduğunu hissedemiyoruz. Huzurun nereden geleceğini anlamıyoruz. Bakın önceden Kartal taksinin arkasına yazıyordu. Huzur İslam'da yazıyordu. O Kartal taksiye de şu anda jipe biniyorlar. Arkasında Huzur İslam yazıyor mu? Yazmıyor. Beyefendi jipe bindi şimdi. Önceden garibanlıkta huzur vardı. O zaman huzur İslam'da arıyorlardı o garibanlıkla beraber. Şimdi ağa oldular, zengin oldular evler, imkanlar, bilgisayarlar, internetler, şunda bunlar en var çeşit sosyal yönde açıldık aklı sıra. Ne oldu? Besmele çekip camiye gitmeye utandık. Sohbete gelmeye utandık. Sahabe-i Kerem Resulullah'ın sünnetinin canını verirdi. bizim bir sünnet değil, farzı yerine getirmez hale geldik. Millet olarak şu anda. Ben İsrail'e allah Teala Teala e, Cuma günü balık tutma, tutulmasını haram kıldım öyle. Cuma günü tatil yapacaksınız. İbadetle meşgul Tevrat okuyun, namazınızı kılın. Ben haftanın diğer günlerine bereketi vereceğim size buyur Mevla. Ya inanmıyorsan o zaman tamam kafir ol. İnanıyorsan bu Allah sana bereketi vereceğim dedi ya. Aynı şekilde şimdi Müslümanlar bu dinleyenlerin hepsi alayına. Ya Allah o men teallemeyle ilme teala. Kim Allah rızası için ilim yoluna çıkarsa tekeffelallahu bir rızkı min hasül Mevla ben ummadıklarıyla rızkını açacağım diyor Mevla ya. Bunlar rızkı açılacak. İman ettin Allah ben rızkını vereceğim buyuruyor Mevla. Bir daha düşünün mesela bir misal olmayalım mı? Fela ekun üsveten aleyk. Bir örnek olmayalım mı hep birbirimize karşı? Biz medreseye geldiğimizde benim babam iki evliydi. İkinci hanımdanlık biz. Çok gariban. Çok camiden para topladık. Kitap yok, imkan yok. Oradan tarla bahçeden para çıkmaz. Çıkmıyor, şey yok. İmkansızlık oluyor. Üç kardeş burada okuyorduk. Tırnağımızı sürünce şalvarımız yağ gelir. İkinci giyecek şalvar yoktu ya. Arkadaşlar ödün çalırdık o da verirse öyle. Yukarı tekrar geri geldik. Öyle fakirliğin tam dibini yaşadık. E Mevla bu kadar Müslümanlar bak sohbet dinleyen cemaat verdi. Arabasını da verdi. Evini de verdi Mevla. Bak kaç yerlere sohbet yetiştiremiyoruz ya. Bundan daha büyük zenginlik olur mu? Aç mı kaldı? Ne aç kalması ya? Kalmaz. Hiç kimse kalmaz. O Allah'a nasıl görmedin halde iman ettiysen Aynı Allah Celle ye. senin çocuğun da rızkını verir Allah. E hoca benim, doktor lazım değil memlekete. Zaten memleke merak etme. Biz ne kadar söylesek de 100.000 kişi bu sohbet dinlese 100.000 bin kişiden 10 tanesini zor buluyorsun. Merak etme o diyenler hiçbir de vermiyor zaten çocukların neredeyse. İslam gitti ortadan ya. Din kayboldu. Siz dünya her taraf doktor olsan olur. Her taraf avukat olsan olur. Her kere mühendis olsan olur. Din iman gittikten sonra bak çocuğun çocuğundan şikayetli. Neye şikayetleniyorsun o zaman? Neden şikayet ediyorsun? Allah bu çocuğu sana bembeyaz kağıt gibi verdi ya tertemizdi. Neden kirlettin bunu? İzlediğiniz bu video başkalarının paylaşımları ile sizlere ulaştı. Siz de paylaşarak başkalarına ulaşmasına vesile olabilirsiniz.